Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Brawl Stars kutu açılımı. Bizim yan hesabımız Tomar 753.
Tomar 753 şanslı hesap diye duyduk ve hemen görevler için Kaçtı?
Açtık.
Kaçın? 300 kupaya kadar geldik, ardından 613 kupadayız. Burada görevleri yaparak bir sürü kutu açtık. Yani savaş Aynen.
Açacağız. Burada bir sürü görev var. Bulun.
Bunları da yapmaya
Nita'nın ve çift hesaplaşmada iyileşiyor.
Evet, bunları hemen yapıp bunları önce bunları açacağız tabi. Ardından da oradaki görevleri yapmaya çalışacağız.
Sonra videonun en sonunda da onları da.
Bizim 7 tane savaşçımız var. Umarım bir karakter gelir. Bence gelecek. Daha enderlerimiz bile tamam değil. Hadi bakalım hemen başlayalım uzatmadan. Uzun süredir video gelmiyordu. Özür dileriz. 46.
46.
Evet, ilk kutudan mı karakter geliyor?
Ya gelmedi.
Gelmedi. Olsun.
Olsun.
Olsun. Mega kutu.
Hadi lütfen.
Hadi bakalım. 6. 6.
6.
Evet, karakter. Kim geliyor acaba?
İnşallah çok iyi bir karakter gelir.
Evet arkadaşlar. Bastım. Carl geliyor.
Carl.
Daha enderler bitmeden bir süper ender geldi. Ben Carl kendi hesabımıza geldiğinde ilk önce çok sevinmiştim şeyde.
9
9 gelmedi. Hadi bakalım. Bundan gelir mi?
53 gel.
Gelmedi. Evet. 15. kademeye kadar geldik. Hadi 15. büyük kutu. 46 3. Hadi gelmedi. Hayda, niye gelmiyor ya? Olsun, Carl elde ettik en azından. 2 yazdı. Bundan hiç gelmez. Büyük kutu. Hadi.
Hadi.
2. Ya niye 2 yazıyor? Ben şöyle bir mega kutuları dedim zaten. Aynen. 2 mega kutu var. Bazı da gelebilir ayrıca. Bazı bu hesabımıza da isteriz tabi. Ama büyük ihtimalle gelmez. Benim tahminim bu.
Yani benim tahminim.
İnşallah gelmesini de ümit ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Buradan şimdi 27. savaş kutularını açtık. Hiçbir şey gelmedi. 45
5 ama 2.
3 yazsa bence gene bir şey gelmeyecek.
Bence de.
Evet, hadi 29. büyük kutu.
47.
47. Gelmedi.
Oh.
Niye gelmiyor ya bu kadar? Tomar 753 şanslı hesap değil herhalde.
Eskidendi.
Olsun, hala olabilir. Aa, burada bir tane savaş kutusu var.
Gelmedi. Bir de savaş kutularından.
Böyle ağır ağır yavaş yavaş açılıyor ya.
Şunu hemen Karla basalım. Oo, Karla da bayağı güç puanı olmuş. Evet, buradaki büyük kutu 43 2.
Hadi. 43 2.
Hadi be. Arda arda 3 kere 2 yazdı. Bonusumuz da geldi. Şöyle. Hadi bakalım. 68 3. Hayda. Tutturdu tutturdu gelmeyeceğim diye ha. 9 3. Hadi gelmedi. Bu savaş kutusunu da açalım. Hemen.
Gelmeyecek.
Gelmedi. Sırada mega kutuları açalım. Bakalım gelecek mi? 3 tane mega kutu açacağız. Hadi bakalım. Bir karakter 6.
6.
Yine 6 yazdı. Umarım güzel bir karakter. Hadi Hasan, buna da sen bas.
Hadi. Barley.
Barley. Sevinmedim.
Tamam.
<laughs> Açıkça söyleyeyim. Ender geldi çünkü. Sıra 30. mega kutuda. Hadi bir 6 daha.
Hadi lütfen.
Coştur bizi. 5. Gelecek mi? Gelmedi.
Ben açayım bunu da.
Aynen. Gene sen de. Hadi. Son mega kutu. Hadi en azından enderleri tamamlayalım.
Hadi ya Allah'ım ne olur. Ne olur karakter, ne olur. Çok güzel bir karakter gelsin.
Hadi bakalım.
Şöyle 7 tarzı. 5.
5 yazdı olsun. Bayağı altınımız da oldu. Şimdi buradan hangi bul görevlerini yapak?
Bunu seç. Acaba arkadaşlar güncelleme geldi.
Yani gördüğünüz gibi. Kulübümüz bayağı güçlendi arkadaşlar artık. Katılmayı unutmayın. Neyse şimdi tam göstermiyor.
İki karakter çıktı.
Evet ama görev bul...
Mesela
Dur ben bir bunları yükselteyim ya.
7 seviye falan yapacak mısın?
Yapacağım varsa. Şöyle bir şeyde 6 seviye oldu.
Şöyle 7 seviye olan.
Güç puanı varsa artık Shelly'e basalım, 7 seviye olsun.
5 seviye oldu Primo'da.
Evet. Colt kaç da 5 6 oldu. Evet, Colt'a da basabiliriz. Poco'da 5 oldu. Şimdi hemen buraları hızlı hızlı seviye yükseltelim. Bayağı mega kutulardan para falan da.
Carl da bir kaç seviye? Carl'a da bayağı gelmiş ciddi ciddi.
4 seviye.
Barley'inki biraz az. Barley ve Carl.
Bir dakika. Ayı bağlayabiliriz aslında. Bağlayacağız.
Şimdi değil ama.
Aynen.
Ay keşke bağlasaydık sonra Barley yerine en azından Rosa gelseydi. Tabi Ender gelecekse.
Yani
Evet. Bulla. Ay ben çift. Evet, tamam çift görev de vardı zaten.
İyileş görev.
Aynen.
Bulun canı çok. Gazda böyle hasar alırız. Sonra
Yok ya, iyileş görevi yoktu.
var var.
Hasar ver görevi vardı sanki.
Hasar ver görevi bitti.
Hayda. Biraz gene vurun bana. Hadi. Vuramıyor yazık. Evet bu da öldü.
Hadi arkadaşlar, rütbesi az olduğu için.
Çok kolay ya. Baldaza. Gene aldım. Aa ne ara hesaplaşma oldu?
Hop.
İyileş hemen.
Tring.
Ben iyileşeyim. Arkadaş öldürme. Oo arkadaş da güzel. 10.000 can. İyileş görevi varmış. Bir dakika ona da bakayım.
Bak.
Aynen. Hadi be.
Bunun bir sürü görevi var. Bir dakika. 5 savaş kazan görevi aşırı fazla var.
Aynen. Bir sürü aynı görevden var. Bu arada güncellemeden ben en çok şu Barley
Güncellemeden ayrıca şey de geldi.
ücretsiz mega kutu. Ondan da bize hiçbir şey gelmedi. Bu hesabımızda özellikle. Dur la ben bundan hasar alayım da dur. Ha şimdi. Selamünaleyküm. Şimdi bunu ulti kullanmak da bir acayip oldu ama. Neyse. İzmir'de çok fazla video gelmediğini biliyorum arkadaşlar.
Bir hafta sonra falan zaten geri döneceğiz kendi evimize.
Eğlencesine ulti attım. Aa eğlencesine ulti attım, adamın yerini öğrendim. Gel bakalım.
Kolay, adamları kolay öldürdüğün için
Gel azıcık vur. Dur azıcık vursun bari. Ne vurdu? İyileşen bari. Gari de gari. Şıngırı hıngırı hıngırı mıngırı gari.
ulti al.
Hıa!
Ah be.
Olmadı.
Olsun. Bir dahakine yaparız.
Oo güzel vurdu arkadaşlar yalnız orada.
İyileş görevi varsa arkadaşlar size güzel bir taktik vereceğim. Zaten çok az kalmış ya, 7000. <laughs> 7000 iyileş.
Yani. İyileşme mi?
Ha.
Hı, kolaymış ya.
Kolay kazanıyoruz. Bu hesaplarımızda da sıkça video, yani bu hesap, bu Tomar 753 hesabında da sıkça video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum kısmına da yazabilirsiniz. Veya yorum yazmak yerine ve en önemlisi like atmayı unutmayın bence. Like atın. Atmazsanız bir şey olmaz.
Canız.
Canınız sağ olsun. Dur ben iyileşeyim de. Şimdi artık o kadar da nooblar yok. Onu açıkça... Hadi. 4 4 yok, 0 kupa.
Olsun.
Aa, iyileş görevi hala bitmemiş. Hasar ver görevim de var. Hasar vermeye dönemeyeceğim. Ama o hasar orada şey yapsaydım eğer, çaksaydım belki bir takım ölebilirdi. Ölebilirdi değil, ölürdü. Gel lan, gel. Hadi. Ne oldu? Gel sen de. Dunk.
Jesse'yi de aldık arkadaşlar.
Jesse'ye. Dur ben şunu da alayım. Oo, ben bir takımı öldürdüm bile. 3 kişi 3 takım kalmış. 3 kişi ne?
Bülent, ben görevleri videodan önce yapınca <laughs> herkesi öldürdüm. Ne 4 takımda ben öldürdüm. Belki inanmazsın ama.
İnandım.
Hı.
Evet.
Çünkü nooblar.
Aynen. Noob olmasalar ama inanmaz. Dur. Şş.
Tamam. Birazcık hasar alalım.
İyileş, iyileş, iyileş. Arkadaşlar çünkü kötü oynamıyor. Gene savaş kazandık garanti. Birincilik için hadi. Daha çok kupa için. İyi, sen bunları öldüremiyor musun ya? Allah Allah. Hah, bitti. Arkadaş bitti. Bu kadar. Arkadaşlar 45 kupaymış. Bayağı yalnız görev varmış. 5 savaş daha kazanmalıyız. Ondan sonra büyük ihtimalle bütün görev, yani Bull'un görevleri bitecek. Arkadaşlar biz sadece Bull'un görevleri bitene kadar videoyu durduruyoruz. Çok uzun sürmeyecek zaten. Zaten sizin için de hiçbir şey olmamış gibi olacak. Şimdilik durduruyoruz. Durdurayım mı?
Bence durdur.
Tamam, durdurdum.
Aa.
Ya durmuyor ya. O zaman bu savaşta hepsini durdurayım. Kaç. Hı. Aynen olmuyor. Durdurma tuşuna basıyorum, olmuyor. Bekle bekle. Kaç. Kaç. Dur şimdilik. Gene olmuyor.
Hadi. Yes. Ya.
Hayır.
Zehirinde öldüm ya.
Ah. Ultili Shelly.
Uzaktan aldı enerji içeceği vardı. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Tabi daha bunun görevi bitmedi. 2 savaş kazan kaldı o kadar.
Oo.
Onları da yapınca hemen bitecek. Şimdi
Yani 8 savaş kazanın 2 tane savaşı kaldı yani.
aynen.
2 savaş kazan diye bir görev yap.
Oyunda. Evet. Bunu da aldık. Bu
Arkadaşlar biz bir tane savaş kutusu açtık. Hiçbir şey gelmedi. 10 elmas aldık.
o kadar.
Shelly'de 7 seviye yapacağımız için güç puanı bastık. Yani 3 kademe ilerledik, o üçünü yaptık.
Ama olsun, sıradaki kademede mega kutu var arkadaşlar.
Aynen.
Mega kutudan ümitliyim.
Ayrıca arkadaşlar alaşağı diye bir
Mod da geldi yeni güncelleme ile beraber. Diyelim ki yani bildiğiniz tek hesaplaşma arkadaşlar ama
her adamı öldürdüğünde bir kupa kazanıyorsun.
fakat öldüğünde de -1 kupa.
Aynen.
Ve şu anda
Ama birinci olursan mesela Nita ile şeysin, hesaplaşmadasın.
büyük ihtimalle Brawl Stars oynuyorsanız zaten biliyorsunuzdur.
Adamı öldürdünüz. Sonra onun mermisi size geldi. Öldünüz. Oluyor.
Ne oluyor?
Yani eksi kupa kaybetmiyorsunuz öldüğünüzde.
Aynen.
Birinci olursanız herhangi bir ihtimalde asla kaybetmiyorsunuz.
Yani. Ben şöyle hemen neydi? 4 kişi kalınca gene birinci olmaya çalışacağım aslında ama. Gelsin mesela o El Primo. Neredeymiş? Hah, öldü. Şimdi buradaki kutuların hepsini alacağım. Sen gel Jesse. Öldün. Ha, tamam. <laughs>
Şu iki kutuya tek mi atarsın?
Yok. Şuna tek.
Buna tek atar.
Selamun aleyküm. Evet. Bu çok iyi yalnız. Ha, burada mağara arası ya. Karşına her türlü adam çıkınca. Bir de zaten karşıdakiler de noob olduğu için arkadaşlar. Çok kolay.
Yani kötü oynadığın için.
Hadi be. 2 kupa daha 700 oluyormuş. Evet. Mega kutu ve savaş kutusu. Ben savaş kutusuyla başlayayım hemen.
Gelmedi. Şimdi büyük kutuyu açayım. Buradan. Umarım gelir.
Mega kutuyu ben açabilir miyim?
Aç. Arsın. Bir yazdı ya. Yok artık. Bir yazar mı <laughs> mega kutudan? Ay büyük kutudan yok artık. Aç. Hadi. Bir 7 bekliyoruz.
Hadi hiç Brawl Stars oynarken sadece 6 yazdı.
7 yazmadı.
7, 8, 9 ve 10. 7 yazsın yeter ya.
Hadi.
Hadi Allah'ım ne olur karakter. Ne olur. 6.
6. Güzel. En azından karakter 7 yazmasa da.
Ben basayım.
Hadi bas. Bakalım kim geliyor.
Burnumla basacağım.
Bas.
Rosa.
Rosa.
Berbat.
<laughs> Berbat. Tabii oyunu en başta başlarken insanlar çok sevinir ama. Bu ne ya? Çarpı 13 ne?
Bilmiyorum. 13 kat değer.
En fazla.
Bizim kendi hesabımıza mı geçsek?
Yok ya, ben burada gene görev.
Nita'nın görevlerini yap.
Nita.
Nita! Kardeşini niye çağırmadın?
<laughs> Dur ben bir tane arkadaşımı davet edeyim.
Çift yap. Çift yap.
Niye?
Tekte.
Ha.
Tekte.
Çift. Ay dur.
Niye?
Az önce bizi davet etti. Heh. Geldi. Evet. Dur ben kim? Aynen Nita zaten. Görüşürüz Hasan.
Görüşürüz. Gelirim şimdi.
Evet. Nita'nın daha çok arkadaşlar 8 savaş kazan görevi var değil mi? Bir bakayım. 8 savaş kazan. Yo, 3 tane 5 savaş kazan. 8, 2 tane 8 savaş kazan. Düşman yok et hasar ver. Şimdilik videoyu durduruyorum. Yine çok fazla görev var. Büyük ihtimalle son görevde açacağım. Devam ettireceğim. Bugün iki video da gelebilir arkadaşlar. Ona da mutlaka like atmayı unutmayın o videoya. Bu birinci video tabi. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, son bir savaş kaldı Nita'yla. Ondan sonra görevler tamamlanacak. Bu savaşı da kazanırsak eğer artık yani anladınız işte. Mega kutu açacağız 51. kademedeki. Bu sefer onu ben açacağım. Umarım yine karakter gelir. Büyük kutudan efsanevi oranlarına falan baktık. Şimdi savaştan sonra size de göstereceğim. Yani düşük oranlar değil. Açıkçası onu söyleyeyim. Ya git Frank. Frank'in atışlarına da efekt geldi. Bak.
Aynen.
DJ Frank'i çok güzel yaptılar ama.
Aynen ya.
Kart.
Kart değil ya. Nasıl böyle ses şeyleri. Neyse. Yo sen ne ara 9? He tamam, 4 kişi kalmış. Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Gel. Hadi. Hadi be.
Aga be.
Aga be. Olsun. Evet aldık.
Şöyle hemen oranları gösterelim.
Aynen. Dur. 1000 tane jeton geldi. Oradan şeyden. Aa.
Yüzlük görev yok mu? Bir takımda 5 maç.
Hayır. Mega kutu açamayacağız. Ya hiç arkadaş da yok ki şimdi.
Ben aga be.
Olsun. Şöyle dur. Oranları göstereyim.
Bir dakika, rütbe yükseltelim. Nita'nı. Rütbe atlıyor.
Tamam. Bekle, rütbe yükseltiriz de önce. Bir ihtimalleri göstereyim. Mega kutu ihtimalleri gördüğünüz gibi.
Süper Ender Savaşçı.
Bu da büyük kutu ihtimalleri. Gene aynı. Durun, dikkatlice gösterelim size.
Arkadaşlar.
İkisi de aynı aslında.
Arkadaşlar. Süper Ender Savaşçı ve Destan Savaşçı arasında pek bir fark yok.
Aynen.
Yarım fark var.
Savaş kutusuyla hemen başlayalım.
Hadi. Aga.
Gelmedi. Süper. Bari altını bol olsun ya. Şöyle büyük kutu. Hadi.
60.
62. Hadi diğer büyük kutuyu da sen aç.
Tamam. Bunu kime basalım? Jessie'ye basalım. Shelly.
Yok. Maxlamayalım. Aksesuar falan gelir sonra. Bas. Hadi. Dokun karakter.
Hadi.
47 3.
47 3.
Hadi. Ya ne olur ya karakter. Ya yok artık ya ama.
Ya.
Cidden.
Tam Nita ile rütbe falan atla.
Yo, Barley ile şeyle atlayacağım. Onlar 10 kupa falan istiyor ya.
Nita 2 kupa istiyor.
Jess falan. Ya bunlar falan.
Nita. Bak.
Jesse de 2 kupa istiyor.
Onların da şeyi çoğaz. Tamam. Jessie'de zaten rakipler de kolay.
Burada daha hızlıca kupa kasabiliriz. Bu video uzun olacak çünkü çok uzun zamandır video gelmiyordu. Şimdiden 20 dakika oldu. 21 dakika oldu bile.
Birinci ol, bir de 2 düşman yok etsen 2 rütbe atlamış olacaksın.
Aynen. Çok güzel. Yalnız arkadaşlar burada bu efsane. Cidden onu söyleyeyim. Seviyesinin falan bence hiç önemi yok. Çok iyi. Şu adam. Heh, şöyle. Hem de Poco çıktı. Ne?
Gel bakalım sen. 1. Gel bakalım sen. Colt. 2. Tamam ben 2 Aynen.
Birinci olmak kaldı sadece.
Ve bence onda olacağım.
Hayır.
Merak etme. Evet.
Şuraya bir ulti bırak.
Link. Neredesin? De Leon çıkıyormuş. Neredesin? Heh.
Rosa.
Evet. 14 kupa kazandık. Yani 2 rütbe atladık bile. Güzel. Jeton katlayıcımız da var. 40 geldi bile. Ne kadar lazım peki? Aa, zaten bir kere daha bir kere daha rütbe bir kere daha rütbe atlasam oluyor.
5. 15.
Çünkü bir de ilk Aynen.
8 kupa kazanmalısın.
Çok kolay.
8 kişi öldür birinci ol. <laughs> Bu çok zor. Neredeyse imkansız bence hatta yapmak. Yani yapmak için bayağı bir uğraşırsın.
Las hani dün canlı yayında 19 kupa
Kupa kasacağım diye inat etti ya.
hiç yapamadım.
Tamamını izlemedik ama.
Hayır hayır, no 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 no.
Dün Harca Bülent. Yurtta gördük ya, Agüero impostor. No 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 no.
Ha.
İmpostor değilim falan.
Tamam neyse, o konuları karıştırmayalım da.
Aynen.
Hıt.
Bu iyi dedik herhalde duydu ya.
Ne bulayım mı? <laughs> Evet zaten kazandım ben bunu direkt. Rütbe de atladım
Aynen.
Ben açıkça onu söyleyeyim. He şimdi. Şimdi ölürsek gene atlarım.
Şimdi ölürsen.
Az üçüncü olsam 7 kupa.
Aynen.
Bir de bir tane kişi öldürdüm.
Ha, doğru. Ama öleceksin.
Aynen.
Ölünce bir eksik kupa geliyor ya. Diyor.
He doğru. O da var. Neredesin? Küçük küçük oldu. <gasps> Her şey birinci oldu. 11 kupa. Evet. Mega kutudan inşallah karakter çıkar. Dur.
Dur. Kod Trapa mı?
810. He, kodumuzu da trapa yapalım. Bu arada
Trapa'ymış Trapa. Trapa diye aşırı iyi bir kod var. Bize Mortis çıktı ondan. Kendi hesabımıza.
hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Hadi 7 bekliyorum.
Allah'ım ne olur.
Hadi.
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 5.
5.
7 bekledim, 5 yaz.
Bizim
Ye.
Olsun arkadaşlar. Yani çok hızlı ilerledik biz. Ciddi ciddi. Şuradan savaşçılarımızı da yükseltelim. Sen yükseltelim Barley. Herhalde bu kadar video.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu Tomar 753 hesabında kupa kasma videoları veya kutu açılımları videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Cansınız.
Bay bay.
Görüşürüz.